ortadan kalkması mümkün olur. Kardeşlerim, kadınların ihtiyacı olan şey nedir? Şimdi burada bazen erkek kadın eşitliği diyorlar. Kadın kadına eşitlik doğru olandır. Erkek erkeğe eşitlik doğru olandır. Ancak kadının özellikle adalet karşısındaki eşitliği asıl olandır. Onun yerine gelmesi lazım. Mağdur olanın zorla mağdur eden seviyesine çıkartılmasıdır eşit ya da tam tersidir. Kadınların ihtiyacı olan eşitlikten ziyade eşdeğer olabilmektir. Yani adalettir. Buna ihtiyacımız var. Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. O fıtrata terstir. Çünkü fıtratları farklıdır. Tabiatları farklıdır. Bünyeleri farklıdır. Örneğin iş hayatında hamile bir kadını erkek ile aynı şartlara tabi tutamazsınız. Bir anneyi, örneğin çocuğunu emzirmek zorunda olan bir anneyi bu tür yükümlülükleri olmayan bir erkek ile eşit konuma getiremezsiniz. Kadınları erkeklerin yaptığı her işte çalıştıramazsınız. Komünist rejimlerde geçmişte olduğu gibi. Eline ver kazmayı, küreği, çalışsın. Olmaz böyle bir şey. Onun narin yapısına o bir defa ters düşer. Anadolu'da da geçmişte böyle yapılmadı mı? Sırtına yüklediler küfeleri. O garibim analarımız ne çileler çekti be. Kamburları çıktı. İki büklüm o tarlalarda neler çektiler. Hala böyle mi devam etsin bu iş? Erkek de kahvede pişpirik oynasın, zar atsın. Bunlar oldu. İşte onun için eşitlikten ziyade eşdeğer kavramını, yani adalet kavramını bu meselede en önemli kriter olarak görmek, en önemli referans noktası olarak almak zorundayız. Bizim dinimiz kadına bir makam vermiş. Ne makamı bu? Annelik makamı. Ve bizim dinimiz anneye bir makam daha vermiş. Nedir o? Cenneti ayaklarının altına sermiş. Bak, babanın ayakları altına koymamış. Annenin ayakları altına koymuş. Dolayısıyla annenin ayağının altı öpülür. Ben anacığımın ayağının altını öperdim. Anam nazlanırdı.
Anacığım çekme ayağını derdim. Çünkü burada cennetin kokusu var. Bazen ağlardı. Anne başka bir şey. Ve makamların o ulaşılamazıdır. En yükseğidir. Orası çok farklı bir yer. Ama bunu anlayanlar olur, anlamayanlar olur. Bunu feministlere anlatamazsın mesela. Çünkü onlar anneliği kabul etmiyorlar. Böyle bir dertleri var. Ama bizim anlayanlar yeter bize diyoruz. Onlarla yola devam ederiz. Kardeşlerim, kadın cinayetleri oluyor değil mi? Şimdi gerçek olarak düşüneceğiz işi. İnançlı bir insan, ama böyle sapıklardan falan bahsetmiyorum. Gerçekten bu işin değerini bilenden bahsediyorum. Bir kadın cinayeti, kadına şiddet böyle bir şeye girebilir mi? Mümkün mü? Giremez. Niye? Çünkü bir Müslüman olarak konuşuyorum. Bizim dinimiz İslam, silm kelimesinden türüyor. Ne demek silm? Barış. Ve biz bir barış dininin mensuplarıyız. Ve bu barış dininin mensupları olarak bizim dinimizde kadına bu şekilde bir zulmü asla yapamazsın. Şiddet uygulayamazsın. Hatta evlatları için kesin hüküm nedir? Yanınızda yaşlanırlarsa annenize babanıza öf bile demeyiniz diyor. Çekeceksin nazını. Ana bu. Ona öf bile dedirtmeyeceksin. Bizim değer ölçülerimiz bu kadar hassas. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, Türkiye son yıllarda hem bölgesel sorunlara hem küresel sorunlara farklı bakış açılarını yansıtmaya, bu bakış açılarını da çok cesur, çok kararlı şekilde savunmaya başladı. Bizim ülke olarak bölgesel ve küresel sorunlara bakışta çok ciddi bir avantajımız var. Biz doğudan gelen ama yönü batıya dönük olan bir ülkeyiz. İşte şu anda Türkiye'de 1.600.000 mülteci var.
Peki Batı'da, Avrupa'da kaç tane var? 130 bin kişi. Sadece Türkiye'de 1 milyon 600 bin. Ve bunlara bizim şu ana kadar yaptığımız harcama 4,5 milyar doları buldu. Ve bize dışarıdan gelen destek ne kadar biliyor musunuz? 200 milyon dolar. Cık. Biz aynen yine bu süreci devam ettiriyoruz, ettireceğiz. Peki Batı niçin bu noktada hassas değil? Onlar sadece bu işin lafını yapıyor. Hassasiyet yok. Ama biz diyoruz ki biz açık kapı politikasıyla bize sığınan tüm oradaki mağdur, mazlum insanlara kapımızı açacağız. İçeride de bizi eleştirenler var. Varsın eleştirsinler. Biz sığınan insanları bombaların altına terk edemeyiz. Ölümle baş başa bırakamayız. Çünkü biz Doğu'nun ilim ve medeniyet birikimini tevarüs edebilmiş, kendisini yeni medeniyetler inşa edebilmiş, birikimini Batı ile tarihte kucaklaştırabilmiş bir ülkeyiz, böyle bir milletiz. Türkiye son yıllarda Allah'a hamdolsun özgüvenini tekrar kazanmaya, özgüveniyle sorunlara özgün çözümler üretmeye başladı. Bir yandan güçlü ve gittikçe de güçlenen bir ekonomiye sahibiz. Bir yandan standartları her geçen gün ilerleyen bir demokrasiye sahibiz. Bunu sürdürüyoruz. Ülke içinde huzuru, istikrarı, emniyet ortamını, en önemlisi de birlikte yaşama kültürünü her geçen gün güçlendiren bir siyasi yapıya sahibiz. Bütün bunların yanında artık bölgesel ve küresel sorunlara da farklı, samimi, adil çözüm önerileri sunabilen bir ülkeyiz. İçeride ya da dışarıda bazıları bizim iddialarımızı, tezlerimizi, ezber bozan çıkışlarımızı istihza konusu yapabilirler. Biz bunlara aldırmayacağız. Biz yolumuza aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Yerleşik kalıpları zorlamaya, ezberlerin üzerine gitmeye, ön yargılarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Açıkçası kadınların hak mücadelesinde de Türkiye'nin yeni açılımlar yapması, yeni yaklaşımları gündeme getirmesi hayati derecede önem arz ediyor. Onun için kademe bu alanda çok farklı bir görev düşüyor.
Yılmayacaksınız, usanmayacaksınız ve ben inanıyorum ki sonunda maksuda ulaşacaksınız. Bugün birçok gelişmiş ülkede kadınların hak mücadelesinin belli kalıplara, belli kavram ve söylemlere hapsolduğunu görüyoruz. En başta kadınların hak mücadelesinin eşitlik kavramına takılıp kaldığını ama adalet duygusunu ıskaladığını gözlemliyoruz. İşte Türkiye farklı bakış açısıyla adalet, vicdan, samimiyet gibi kavram ve duyguları işin içine katarak farklı bir söylem ve eylem biçimini pekala gündeme taşıyabilir. İthal kavram ve eylemlerin yerine Türkiye kendi özgün mücadele biçimini inşa edebilir. Kadem benzeri sivil toplum örgütleri yapacakları cesur çalışmalarla bir yandan inşallah Türkiye'de kadınların maruz kaldıkları sorunların üzerine giderken bir yandan da küresel bir kadın hareketinin çerçevesini oluşturabilirler. Açıkçası Kadem'in bunu başarıyla yaptığını görüyor ve umutlanıyorum. Umudum artıyor. Filistinli kadınların maruz kaldığı insanlık dışı muameleyi samimiyetle dile getirmek küresel bir farklılık demektir. Mısırlı, Suriyeli, Iraklı kadınların maruz kaldığı insanlık dışı muameleyi cesaretle dile getirmek küresel ölçekte farklı bir duruş demektir. Kadın sorunlarını adalet kavramıyla birlikte ele almak dahi inanıyorum ki başlı başına farklı bir tavır demektir. Kadem'in tüm mensuplarından, tüm yöneticilerinden benim bir özel ricam var. Bu duruş asla sarsılmamalıdır. Bu tavır asla geri adım atmamalıdır. Yapılan eleştiriler, istihzalar Kadem'in haklı ve adalet arayan duruşunu hiç bozmamalıdır. Sizler cesur olacaksınız. Yani adam ol diyorsunuz ya. Sizler özgüven sahibi olacaksınız. Sizler bu konuda dünyaya söyleyecek sözünüz olduğunu, bölge ülkelerinin kadınları adına söyleyecek sözünüz olduğunu hiç unutmayacaksınız. Batıdaki kadına da, doğudaki kadına da aynı anda söz söyleyebilecek bir dile ve birikime inanın sizler sahipsiniz. Hiç şüphem yok. Aynı anda bir meta olarak, medyada istismar vasıtası olarak kullanılan kadının da, Filistin'de, Suriye'de zulüm gören kadının da hakkını dile getirecek olan inanın sizlersiniz. Sizler, yine altını çizerek ifade ediyorum, sadece Türkiye'nin kadınları değil, bölgenin tüm mazlum, mağdur kadınları için umutsunuz, umut ışığısınız, adalet ışığısınız. Kadem'in, Kadem gibi sivil toplum örgütlerinin yapacağı her çalışma, hiç kuşkunuz olmasın, siyasetin ve idarenin de mutlaka ilgi alanına girecektir. Bakın 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerine hazırlanırken hanım kardeşlerimizi hiçbir siyasi partinin yapmadığı kadar siyasete teşvik edici oldum. Ve o seçimlerde beni de gerçekten hiç yalnız bırakmadılar. Ve kapı kapı dolaştılar. 13 yıllık siyasi parti genel başkanlığı sürecinde, 12 yıllık başbakanlık sürecinde kadınların siyasete girmesi, siyaset yapması, ekonomik alanda olduğu kadar siyasi alanda da varlık göstermesi için mücadele verdim. Bunu zaten tüm hanım kardeşlerim de çok iyi bilir. Hanım kardeşlerimizle birlikte verdiğimiz siyaset mücadelesinin Türkiye'yi 1994 yılına göre çok farklı bir yere taşıdığını bugün görüyorum ve buna inanıyorum. Anayasada değişiklik yaptık. Cumhuriyet tarihinde bizim anayasada yapmış olduğumuz kadınlar lehine değişikliği hiçbir iktidar yapmamıştır. Bunu biz gerçekleştirdik. Ve bunu referanduma getirdik biliyorsunuz. Ve referandumda da halkımız %58 destek verdi ve tüm hanım kardeşlerimizle alakalı o lehte yasal düzenlemeleri böylece çıkardık. Milletvekilliği konusunda kadınları teşvik edici olduk. Belediye başkanlıkları, il genel meclisi, belediye meclisi üyelikleri konusunda hanım kardeşlerimizi teşvik edici olduk. Çalışma hayatında kadınlara yönelik tarihi reformlar yaptık. Şiddete karşı, ayrımcılığa karşı aynı şekilde tarihi nitelikli adımlar attık. Hiç kuşkusuz ideal noktada olduğumuz iddiasında değiliz. Ama çok umutlu, çok umut verici bir noktada olduğumuza ben yürekten inanıyorum.
Özgüvenleri yükselen, cesaretlerini sergileyebilen Türkiye'li kadınların gittikçe yaygınlaşan bir şekilde hak ve adalet mücadelesini daha ileri seviyelere taşıyacaklarına da ben eminim. Türkiye'li kadınların sadece ülkemizdeki değil, bölgedeki, yeryüzündeki tüm kadın kardeşlerine, dostlarına umut ışığı olacaklarına da aynı şekilde yürekten inanıyorum. Bugüne kadar kadınların hak mücadelesinde hep yanlarında olduk. İnşallah bundan sonra da bu mücadelede teşvik edici olmayı sürdüreceğiz. Ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken Kadem'e bir kez daha böyle bir anlamlı uluslararası zirveyi tertip ettikleri için, 2 gün içinde panellerle bu zirveyi zenginleştirecekleri için çok çok teşekkür ediyorum. Katılan, katkı veren yurt içi ve yurt dışından tüm misafirlere tekrar şükranlarımı ifade ediyorum. Zirvenin Türkiye ve dünya kadınları için ufuk açıcı olmasını temenni ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nde katılımcılara hitaben bir konuşma gerçekleştirdi. Zirve Kadın ve Demokrasi Derneği Kadem'in düzenlediği İstanbul'da düzenlenen bir zirve ve 2 gün boyunca devam edecek sayın seyirciler. Adalet vurgusu öne çıktı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında. Orta Doğu'da yaşanan duruma, Orta Doğu'daki kadınların başta Mısır olmak üzere Suriye ve Irak'ta da yaşanan duruma dikkat çekti. Oradaki kadınların, oradaki insanların durumuna da işaret etti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Küresel ölçekte kadın sorunlarının çözümünde başvurulacak yegane yöntemin adalet olduğunu belirtti. Eşitlik kavramı adalet ve hukukun üzerine inşa edilmeli ifadesini kullandı. Eşitlik kavramına takılarak adalet kavramından uzaklaşmamalı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hak mücadelesinde Türkiye'nin yeni yaklaşımları hayata geçirmesinin önemli olduğunun üzerine bastı, önemli olduğunu ifade etti. Türkiye'deki kadınların diğer dünya kadınlarına örnek olacağını da sözlerine ekledi. Kadem ve sivil toplum kuruluşlarının mazlum kadınlar için bir umut ışığı olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı zirvede. Tekrar edelim, 2 gün boyunca devam edecek bu zirve sayın seyirciler. Kadın sorunları ele alınacak, adalet kavramı ele alınacak bu zirvede.